Yürü, yürü ve poz ver. Hmm, bence harikasın Pralin. Beş dakika ara.
Amber, Pralin, günaydın.
Hmm. Eğer dinlemeyeceksen neden tavsiyede bulunuyorum ki ben?
Pekala, hadi şimdi çift ters takla deneyelim. İnişi biraz daha çalışmalıyız.
Pekala Tırfıl, hadi seni yarışmaya hazırlayalım.
Ne demek istiyorsun? Ben zaten hazırım. Aa, tüylerimi fırçalamak zorunda mısın?
Hep düğüm olmuşlar. Biraz daha iyi görünmen lazım.
Aa, galiba bir şeyler atıştırmalıyım.
Aa, ama Tırfıl, daha bitirmedim ki. Aa.
Sofia, eğer bu yarışmayı kazanmak istiyorsan Tırfıl gibi sıradan bir tavşanla katılmamalısın. Özel yetenekleri olan bir hayvan bulmalısın. Pralin, hadi göster ona. Şimdi. Peki Tırfıl'ın yemekten başka bir şeye yeteneği var mı?
Aa, hayır, şimdi her yeri kirletecek.
Ah, benimle gel Sofia.
Peki nereye gidiyoruz?
Hayvanat bahçesine. Madem yarışmaya tavşanla katılacaksın, sana krallığın en iyi tavşanını göstereceğim. Ginger.
Vay canına, tüyleri ne kadar da beyaz.
Kar kadar beyaz.
Üstelik yumuşacık.
Ayrıca tek bir düğüm bile yok. Hem de Ginger'ın bir yeteneği var. Ginger, ıslık çal.
Vay canına.
Hı hı.
Ama ben zaten Tırfıl'la katılıyorum.
Hmm, şey aslında Pralin ve ben kazanacağımıza göre hangisiyle katıldığın pek de fark etmiyor. Ama en azından kendini rezil etme. Aa, işte geldiler.
Kim?
Aa, bazı arkadaşlarıma yarışmadan bahsettim de.